Hocam merhaba.
Merhabalar.
Bizler ameliyat sonrası hastaya korseler veriyoruz. Bunları ne için veriyoruz? Neden hastaya öneride bulunuyoruz?
Bu korseler aslında ameliyat yaptığımız bölgenin şişliklerinde ve ödemlerinde bize çok ciddi yardımcılar. Mesela meme korsesi memeyi bizim toparladığımız şekliyle o formunu sağlaması, iyileşme döneminin tamamlanmasına kadar o forma katkı sağlaması için var. Aynı zamanda yine ödem ve şişliklerin daha az olması, kanamayı azaltması, o bölgede sıvı birikim dediğimiz seromaları azaltması dolayısıyla korseler bize çok faydalı. Biz korseleri karın ameliyatlarında, meme ameliyatlarında, uyluk germe ameliyatlarında, kol germe ameliyatlarında yaptığımız birçok ameliyatta kullanıyoruz. Aslında esas faydası ödem ve şişliklerin azaltılması, bizim sağladığımız formun uzun vadeye yayılması ve o formun korunması amacıyla kullanılıyor diyebiliriz. Teşekkürler.